Merhaba arkadaşlar, net kazanç kupasının nasıl alındığını anlatacağım. İlk bölüm olan Goril Nebulası'na giriyoruz. Burada boss'u yendikten sonra açılan Maymunlar Firarda bölümüne gidiyoruz. Net kazanç kupası için. Devam. Burada bize maymunları yakalamamız için bu şeyi veriyor. Lan bakalım. Devam. Açılması için bunu yakalamanız lazım. Buradan yukarı çıktıktan sonra sağdan devam edin. Kelebekler uçuşuyor gördüğünüz gibi. Ama yakalaması biraz zor. Bakalım nasıl olacak. Buradaki çalıda vurun. Altın kelebek çıkıyor. Bu şekilde net kazanç kupasını alabilirsiniz. Bildirim bana geldi. Kuvvetli ihtimal siz görmeyeceksiniz. Ama altın kelebeği yakaladığınızda net kazanç kupasını alabilirsiniz bu şekilde. Bir sonraki kupa kaydıyla devam edelim arkadaşlar.